Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, ABD merkezli arama motoru Google, rekabet kurumunca kesilen cezanın kalkmaması durumunda Türkiye pazarından çekileceğini açıkladı. Rekabet Kurumu ABD devi Google'ın Türkiye'deki iş ortaklarına imzalattığı sözleşmenin haksız rekabete neden olduğunu belirtti. ABD'li şirkete 93 milyon lira ceza kesti. Ceza sonrası ABD'li şirket tartışmalı bir adım attı. Türkiye'deki iş ortaklarına, telefon üreticisi firmalarına ve akıllı telefon satışı yapan GSM operatörlerine bir mektup gönderdi. Türkiye'de satılan Android işlemcisi telefonda kendi programlarının lisansını iptal ettiğini duyurdu. Mektupta ayrıca satılan telefonlarda Google'a ait YouTube, Gmail ve diğer Google uygulamalarının da kullanılamayacağı belirtildi. ABD'li şirket Rekabet Kurumu'nun kararını geri almaması halinde Türkiye pazarından da çıkabileceğini bildirdi. Türkiye piyasasında satılan her 10 telefondan 9'u ABD'li şirketin geliştirdiği Android işletim sistemini kullanıyor.